Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte akıcı bir şekilde, hızlı bir şekilde konuşmaya çalışacağım. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Benim bir video montajlamasına ihtiyacım var. Yani boş verin. Ben size şöyle anlatayım, birazcık da yavaşlayayım. Videoyu montajlayacak birisine ihtiyacım var. Peki ben bunu da ne yapabilirim diye düşünürken aklıma çok acayip bir fikir geldi. Dedim ki ben güzel arkadaşlarımdan, bu videoyu izleyen arkadaşlarımdan yardım istedim. Video montajlamayı bilen, bilmeyen herkesi ben şu an şimdi şeyden bir çıkayım artık. Ben bu videoyu çektim arkadaşlar. 32 dakikalık bir video arkadaşlar. Ya da evet, 32 dakikalık bir video. Ben bu videoyu montajlayamıyorum ve bana acilen bu videoyu montajlayabilecek birisi lazım. Herkes şu anda bu videonun altına abi ben yapabilirim ya da ben yapabilirim kardeşim sen bana gönder diyerek videoyu montajlamasına bana yardım da sunabilir. Tabii ki çok güzel olursa, daha izlenmeler ulaşırsa ben sizden şunu da istiyorum. Yaptığınız montajın yerlerine kendi isminizi ya da kullanıcı adınızı ya da YouTube kanalınızı koyun ve bunlar da sizler de yararlanın arkadaşlar. Yani bir bilin, hem de size iş ekmek de çıkar diyorum. Ve ben de eğer ki güzel olursa bu videodan yükselinirse tabii ki sizlerin de emeğinizi göz ardı etmeyeceğiz arkadaşlar. Ve işimiz düştükçe sizlerin de önü açılmış olacak. Yani ben böyle diyorum, böyle düşünüyorum. Hem siz şu olsun, hem siz yükselin, hem biz yükselelim, herkes yükselsin anlamında taşıyorum. Yani inşallah hani video böyle Detroit 5 Human'ın videosunu çektim. Çok gereksiz alanlar var, kesmek istiyorum. Benim gösterebileceğim bir tane Link Horse diye bir şey yükledim. Ondan sonra CapCut var ama anlamıyorum. Yani CapCut'u en kolay CapCut ama anlamıyorum ya. Açıyorum bakıyorum, bak hem de açayım ben size. Şöyle açayım CapCut'u. Bak şu an burada zaten şey var. Proje oluştur diyor. Bak geçenki videoyu şey yaparsan içeri aktar diyor. Tamam, içeri aktarmada şu video aç. Tamam. Ben burayı bak. Şunu buraya koyacağız sanırım. Tamam, bunu buraya koy. Gelsin bir video. Daha gelmedi. Ha, ben bunu burada nerede keseceğim bak. Nerede keseceğim? Kesme şeyi. Telefonda kesme şeyleri falan, bölme şeyleri falan şey olarak yazıyor. Ama burada yazmıyor. Yani ben istediğim yerden bak şey yapıyorum. Böyle yapıyorum. Nerede ben bunu düzenle mi diyeceğim? Dondur diyor, ters çevir diyor, ayna diyor. Tabi bunu yapabilen arkadaşlar, kabiliyeti olan ve daha önce denemiş ve deneyimlemiş ve bunu iyi bilen arkadaşlarımız var. Cidden yapabilenler bana şey olsun.
Çok kişi de yapabilir. Çok kişi yaparsa bir videomuz daha çıkar. Şey yaparız. En iyi montaj yapan arkadaşı bulmaya çalışırız. Öyle bir video şeyde yapabiliriz arkadaşlar. Şu an burası çok karıştı. Şunları bir artık bir kapatalım. Evet yani konumuz bu. Konumuz bu arkadaşlar. Evet. Abone olursanız olur. Her şey olur. Evet, 3 dakikada her şeyi anlatabildiğimi düşünüyorum. Hem de neredeyse 4 dakika oldu. 4 dakikada eğer ki dinlediyseniz, eğer ki ben yaparım, ben bu işin üstesinden gelirim diyorsanız arkadaşlar buyurun. Instagram adresinizi yorumlar kısmına yazarak şeyden ben size ulaşırım ama doğru düzgün yazmayı şey yapın. Doğru düzgün yazın. E-mail olur, şey olur. Yani nasıl gönderilir ben de çok bilmiyorum ama gönderirim bir şekilde videoyu. Montajlarsa siz de bana montajlı şekilde gönderirsiniz. Ve şey yaparız. Atarım ben videoyu. En güzel olan videoyu atacağım. Eğer ki yaptınız, o kadar emek harcadınız. Ben o emeğin şeyine gel. Ya bu bile montajlanmalık video aslında var ya. Videoyu emeğinizi göz ardı etmem. Onu da ayrı bir videoda kullanırız. Yani hepsi kullanılır arkadaşlar. Hem de belki hepsini paylaşırız. <laughs> Bir şeyler yaparız yani. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu kendim montajla çalışacağım. Tabii kimse çıkmayabilir. Ben yapacağım yapan çıkar diye düşünmüyorum. Kendimle montajlamaya çalışacağım. Bakacağız bakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın.